Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere yeni yayınlanan bir genelgeden bahsedeceğim. İçişlerinden 65 yaş ve üzeri için yeni genelge yayınlandı. 65 yaş ve üstü internetten seyahat izin belgesi alarak seyahat edebilecek. Bunun ayrıntılarını önce size vereceğim. İlk başta bunun şartları nelerdir? Kimler bu şekilde izin belgesi alabilir? İzin belgesi aldığı takdirde ne gibi sorumluluk yükümlülükleri vardır? Bunlardan bahsedeceğim. Ve bu kısa açıklamalarımdan sonra da E-Devlet'ten birlikte sizle beraber başvuru yapacağız. Oradaki örnek başvuruyu da sizlere göstereceğim. Öncelikle videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, şimdi 21 Mayıs Perşembe günü, yani bugün saat 9'dan itibaren en az bir ay boyunca dönmemek kaydıyla tek yönlü olarak istedikleri yerleşim yerlerine gidiş izni verilebilecek. İçişleri Bakanlığı'nca 81 il valiliğine 65 yaş ve üzeri vatandaşlar için seyahat izin belgesi konulu genelge yayınlandı. Şimdi bunun ayrıntılarında dediğim gibi 30 gün kalma şartı var. 65 yaş üzerindeki vatandaşlara verilecek bu izin. Buradaki refakatçi sayısına birazdan değineceğim. Burada farklılıklar olabiliyor. Peki elektronik ortamda nerelerde yapılıyor derseniz, birincisi E-Devlet'ten. E-Devlet'e girdiğimizde birazdan uygulamalı olarak göstereceğim. Diğer bir yöntem ise Alo 199 Vefa Destek Hattı üzerinden yapabilecektir. Biz E-Devlet olarak göstereceğiz dediğimiz gibi. Daha sonrasında vatandaşların bahse konu belgeyi alması için sağlık kuruluşlarına ya da kaymakamlığa, valiliğe herhangi bir yere gitmesine kesinlikle gerek yoktur. Seyahat izin belgeleri başvuruları otomatik olarak değerlendirilecek. Hani sonuçlar için oraya gitmenize gerek yok. Başvuru için de gitmenize gerek yok. Bunu da öncelikle belirtmek istiyorum. İzin başvuruları kabul edilenlere SMS yolu ile bilgilendirme yapılacak zaten. Bir de E-Devlet üzerinden bir onay kısmı var. Onu da zaten uygulama olarak göstereceğim. 65 yaş ve üzeri vatandaşlarımızı seyahatlerinde refakat eden kişiler, burası çok önemli bir kısım, 72 saat içerisinde geri dönmesi gerekiyor. O şekilde yapılıyor. İzin belgesi kabul edilen 65 yaş ve üzeri vatandaşların bilgileri otomatik olarak gidecekleri il valilikleri, kayıtlı olduğu aile hekimlerine de zaten bildirilecek. Oradan herhangi bir sağlık sıkıntısı veya başka bir durum olduğunda da zaten haberleri olmuş olacak. Evet, şimdi de E-Devlet üzerinden bu belgeyi nasıl oluşturabiliriz, başvurumuzu nasıl yapabiliriz, bunun hakkında bilgiler vereceğiz. Tek tek bütün bölümlere bakacağız. Öncelikle E-Devlet hesabınız 65 yaş ve üzeri kişiye ait bir hesap olacak. Bunu öncelikle söyleyeyim. Mesela anneniz babanız alacaksınız. Onlardan bir tanesinin mutlaka seyahat izin belgesinin alabilmeniz için E-Devlet şifresi onun üzerine olması gerekiyor. Şimdi Öncelikle buraya İçişleri yazıyoruz. İçişleri. E-Başvuru İçişleri Bakanlığı yazıyor. Bakın burada gördüğünüz gibi. E-Başvuru yazsanız da çıkar zaten. Buna tıklıyoruz. Ve böyle bir ekran geliyor. Şu anda mesela herhangi bir talep olmadığı için bu ekran boş şekilde görülmekte. Şurada görülen yeni başvuru kısmına tıklamanız gerekiyor. Evet, yeni başvuruya tıkladıktan sonra başvuru türü seçimi kısmı gelecektir. Buradan çeşitli seçenekler geliyor. Seyahat izin işlemleri, güvenlik işlemleri, kaymakamlık, sendika falan. Buradan siz seyahat izin işlemlerini seçiyorsunuz. İlk başta çıkıyor zaten. Belge türü olarak da burada gördüğünüz gibi 4 tane seçenek çıkıyor. Bunlardan 65 yaş üstü vatandaşlarımıza seyahat izin belgesi verilmesi yazıyoruz. Ve bulunduğunuz ili valiliği yazmanız gerekiyor. Afyonkarahisar Valiliği mesela, ben Afyon'dayım, bu şekilde devam ediyorum. Devam et diyoruz buradan sonra. Daha sonrasında sizin iletişim bilgileriniz karşınıza gelecektir. Buradan kayıtlı olan adresiniz görünecektir. Sonrasında e-posta adresi, cep telefonu, kayıtlı adresler bunlar zaten direkt otomatik olarak çıkacaktır. Devam ediyoruz. Şimdi burada başvuru bilgilerinde başvurulacak sizlere söylüyor. Burada yine hangi, mesela Afyon olduğu için başvurulacak Afyon Valiliği yazıyoruz. Daha sonrasında standart başvuru metni olmak üzere şurada bir önemli uyarılar vermek istemiş bize, vermiş. Beraberindeki yakınlarının TC kimlik numaraları, doğum tarihleri ve isimleri varsa eşiniz hariç en fazla 2 kişi refakatçi olabilir. Gördüğünüz gibi yayınlanan genelgede 1 yazıyordu ama burada 2 olarak güncellemişler. Refakatçiniz gidiş tarihinden sonraki 3 gün içerisinde tekrar dönüş yapabilecektir. Bunu da zaten açıklama kısmında söylemiştik 72 saat olarak. Buraya yine söylediği gibi TC kimlik numarası. Bakın ben burada formalite olarak yazıyorum. TC kimlik numarası, sonra boşluk koyuyorsunuz. Doğum tarihi. Daha sonrasında ve isimleri demiş. Bakın burada yazıyoruz. İçin gereken ek bilgileri yükleyin, zorunlu değil demiş. Bunu yüklemenize gerek yok. Herhangi bir şey istemiyor. Şu an bulunduğunuz adres demiş. Buraya adres kısmını yazıyorsunuz. Gidilecek il kısmına hangi ile gidecekseniz orayı yazıyorsunuz. Gidilecek adresi yazıyorsunuz. Seyahat türü, yani otobüsle mi gideceksiniz yoksa kendi özel aracınızla mı gideceksiniz, onu yazıyorsunuz. Gidiş tarihi olarak hangi tarihse buradan onu işaretliyorsunuz. Başvuru onay kısmına ise şurada gördüğünüz gibi büyük harflerle şu kısma evet yazıp başvur seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Sanırım anlaşılmayan bir durum yok. Şurayı dikkatli doldurun. Zaten şurada size net bir şekilde nasıl yazmanız gerektiğini göstermekte. Buradan yazabilirsiniz. Şimdi başvur seçeneğini tıkladığımız anda bunlar bir sisteme düşecektir. Otomatik olarak değerlendirilecektir. Dediğimiz gibi Alo 199 hattından yaptığınız SMS olarak gelecektir. Buradan da şuradan öğrenebiliyorsunuz. Şimdi tekrar başa döndüğümüz zaman e-başvuru diyoruz. Bunların linkini ben size vereceğim. Direkt ulaşacaksınız zaten. Şuradan e-başvuru dediğimizde şu alt kısımda sonuç çıkacak. Hatta örnek için ben sizlere buldum bir tane. Gördüğünüz gibi aynı ekran. Buradaki ekranın. Burada yeni başvuru var. Daha önce yapılmış bir başvuru. Burada başvuru durumu olarak onaylandı. Burada işte başvuru numarası verilmiş. Başvuru türü 65 yaş üstü vatandaşlarımıza seyahat izin belgesi verilmesi demiş. Başvuru konusunda buraya yazmış. Evet, en önemli kısım şurası. Onaylanmış bu arada. Detay olarak görüntüle kısmı var. Bu görüntüle kısmına tıkladığınız zaman karşınıza bir izin belgesi çıkacaktır. Bunu çıktı almak zorunda değilsiniz. Telefonunuzda da fotoğraf olarak da durabilir. Oradan da bakılabilir. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Bu aynı işlemleri cep telefonundaki mobilden de uygulamadan da yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa onlar da abone olurlarsa çok sevinirim.